İki tane bomba haber. Başlayalım mı? Arkadaşlar, şimdi Broward County College'dan çıktım. FAFSA diye bir sistem vardı. Bahsetmiştim hatırlarsanız. Onun başvurusu için gitmiştim. Şu an tam sonuçlanmadı ama pazartesi günü tekrardan gideceğim. O zaman tam başvuruyu yapmış olacağım. Bilgilerim sistemde işleniyor. Peki bu bursu nasıl kullanacağım? Şimdi size önce ne yapmak istediğimden bahsedeyim. Ben Aircraft Maintenance Management bölümüne kaydolmak istiyorum arkadaşlar. Bölümde toplamda 83 tane kredi var. Her kredi ücretlendirmesi şu an ekranda gördüğünüz gibi state'in içinden ya da dışından olarak ayrılıyor. Şimdi bu noktada ben permanent resident'ım. Benim aslında state içinden olan ödemeyi yapmam lazım her bir kredi için. Fakat şu an state dışı ödemesini yapmam gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü benim biliyorsunuz şu an fiziksel bir green card belgem yok. Benim şu an sadece green card damgam var. Yani bunun geçerliliği bazı yerlerde farklı olabiliyor. Ben doğrudan FAFSA'dan yararlanabilirsem mükemmel olacak. Yararlanamazsam ne olacak? Ben direkt bu okula başlayacağım. Niçin hemen başvurmak istiyorum? Çünkü bu sistemin içinde olmak istiyorum arkadaşlar. Havacılıkta her meslekte olduğu gibi network çok önemli. Yani içeride olduğunuz sürece apprentice programları, yani çıraklık programları doğrudan ilk başta size haber verilecek. Ben hızlıca bu sistemin içinde olmak istiyorum. FAFSA'nın bu okul için şartı son 12 ayda Florida'da bulunmuş olmanız gerekiyor. Ben bulunmadım çünkü benim sistemim bambaşka ama permanent resident olarak geçiyorum ve ilk green card'ımı ve ehliyet olayı da var tabii. Ehliyetimi de Florida'dan alacağım. Yani bunları Florida'dan alacağım için zaten ben bir Florida yerlisi olarak anılacağım. Sistemsel bir uyuşmazlık var anlayacağınız burada. Ve bunu görevli kadına sordum. Bunun mümkün olabileceğinden bahsetti. Çünkü her şey için uygun olduğumu söyledi. Eğer FAFSA çıkmazsa benim taktiğim nasıl olacak şimdi? Derslere baktım, tamam mı? Dersler 3 kredi, 3 kredi, 3 kredi, 2 kredi, 1 kredi. Her dönem 3 kredilik bir tane ders alacağım ve onu vereceğim. Ne zamana kadar? FAFSA beni burslayana kadar, beni fonlayana kadar. Beni fonladıktan sonra ise istediğim kadar kredi alabilirim. Şimdi ilk bomba böyleydi. Gelelim diğer bombaya. Önceki İngilizce videomdaki Alexis'i hepiniz tanıdınız. Bu akşam amcasıyla konuşmuş. Amcası burada bir zincir market yöneticisi arkadaşlar. Ve benim de iş aradığımı duyunca benim kiralayacak olduğum eve en yakın mağazasını benim için aktif hale getirdi. Şu an onu bekliyorum. Publix Market bu arada. Başvurumu online olarak da yaptım. Ona başvuru ID'mi attım. Şu an bekliyorum. O da çok güzel olacak çünkü kiralayacak olduğum eve marketin uzaklığı 1.3 mil arkadaşlar. Bu inanılmaz iyi bir şey. Mükemmel bir mesafe. Umarım o da olur. Umarım okul da olur.
Şu an güzel gidiyor her şey. Kredi kartım hala gelmek üzere. Onu ayrıca bekliyorum. Her şey tıkırında. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bir konu hakkında açıklama yapmak istiyorum. Uber, DoorDash gibi şeyler düşünebilirsiniz. Bir süre yapılabilir, bir süre yapılabilir, bir süre yapılabilir. Ama asıl amaç böyle şeyler olsun, anladınız mı? Buradaki insanlar Türkleri Uber'ci, DoorDash'ci olarak bilmesin. Daha farklı şeylere yönelebiliyorsanız kesinlikle yönelin. Eğitimle ilgili olan soruları cevaplamaya çalışırım. Varsa çekinmeden sorun. Şu anlık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.